Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars animasyonlar izleyeceğiz. Yanımda Alperen var, Discord'dan konuşuyoruz şu an. Alperen hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Alperen de yeni bilgisayar aldı, onunla beraber videolar çekeceğiz inşallah arkadaşlar. Daha fazla video için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen biz bir videomuza geçelim şöyle arkadaşlar. Videomuzu Brawl animasyondan izliyoruz. Bu şekilde Brawl Stars komik animasyonlar. Alperen sen de videoyu başlat. Aynı anda izleyelim.
Tamam.
Şöyle ben başlatayım. Hemen başladı şöyle arkadaşlar.
Ben de başlattım.
Spike Bibi'ye şey atıyor.
Spike Bibi'ye ulti atıyor.
Kaktüs atıyor.
Bibi sopasıyla <laughs>
Spike'ın yüzü kırıldı.
Spike öbür dünyaya boyladı.
Rüyada şu an. Rüyada Spike şu an.
Huh?
Arkadaşlar sanki ses fazla mı açık, bir dakika.
Piper.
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 Frank.
Aa, Dynamite çıktı. <laughs> Yazık Spike aga ya, korkunç.
Bir Frank ya Frank ya Dynamite çıktı. Ya da Piper.
Bu kim çıkacak acaba?
Ya bu Pim. <laughs>
<laughs> Kalbine bak.
Spike ölüyor. Spike ölüyor. Cine bak. O cin değil.
Cin değil o ben. Crow olabilir.
Crow olmuş.
Aha, Crow. Ve zaten siyah yerlerden benzettim. Gözünü öfeliyor yazık Spike'a. <laughs> El Primo'ya ne olmuş öyle?
Lol. Frank'e ne olmuş lan?
Frank de Nita Nice olmuş. Nita da Leon olmuş.
Bu ne olmuş? Barley olmuş. Jesse ne oldu?
Daryl da Barley ile kalışmış.
Poco olmuş. Spike ölüyor.
Arkadaşlar acayip komik. Brawl animasyonda aşağıda linkini bırakırım. Ona da abone olmayı unutmayın. Spike'a ne yapıyorsunuz? <laughs> Son teneffüs. Aha, Spike yaşama tutundu. Aga ne yapıyorsun Spike ya? Şimdi sana bir vuracak, uçacaksın. Aha uçtu. <laughs> Oo, elmasların içine düştü.
Aa, elmaslar düştü.
Mission passed. <laughs>
Sonra onu kaçıracaklar kesin.
İyi oldu. Bir tane. Aha, bu sefer
Aa, Jesse Ems Leon.
Jesse Alperen sen bir tık önden gidiyorsun sanki.
Crow
Neyse boşver. Crow gibi.
to savaş topu.
Evet, savaş topu yapıyorlar. Kim yenecek acaba? Crow gibi. EMZ parfüm çıktı.
Ya Emzgil yapar ya.
Kör oldu.
Leon alır.
<laughs> Gıcık EMZ. Gol attı.
Fış yapıyor gitti.
Arkadaşlar bu arada belki Alperen de YouTube kanalı açabilir yani belki onun da kanalını bırakırım açarsa. Beraber video da çekeriz Alperen'le.
Dın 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 dın.
Aa, Jesse ile Leon öldürdü. O nasıl yürüyüş öyle Leon? Aha, Bibi'nin
Seken başka bir şey. Sakızı.
sakızı.
Birbirinin sakızı. Aha.
Aa, Crow da gol atıyor. Helal be aslan parça.
Oha alıyorlar.
1-1. 1-1. Gıcık HMZ. Helal be Bibi. Aga Bibi reistir.
We can do this!
Jesse pas attı.
Oo.
Aga gol yemeyin. Aa, El Primo'ya mı kafa tutacaksın lan sen?
El Primo cine dönüştü. <laughs> Crow bak.
Hayır yapma. Helal be. Aga Crow aslan parçası, en sevdiğim karakter.
Benimki de bak bak ağlıyor.
Hadi be. Yaparsın Crow.
<laughs>
Leon. Ya. Öf be. Yenildiler. Bir tane başkasına geçtik. El Primo ile Mortis yük almaya kalkışırken yerde bir yer açıldı, düştüler.
8 bit.
8 bit.
Canlanacak galiba.
Bence burada da 8 biti yapacaklar.
Oo.
İçindeki yüklere bak.
Bence de. Mortis. Her zamanki gibi. El Primo. Bak bak.
8 bit izliyor. <laughs> Siz 8 bite mi kafa tutuyorsunuz? O ne kadar sert. Oha! Yüklere bak.
Ne kadar elmas.
Bence bunu Mortis
Hırhızlar. Bak şimdi önüne bir şey çıkacak.
eksi. Ne çıkabilir? Bence Jacky çıkabilir. Madenci ya o. Buralarda. Oha, 8 bitin büyüklüğüne bak.
Enes 8 bit çıktı. 8 bit çıktı.
Aga yazık bunlara. Hırsızlığın sonu budur. Leon geziyor. Leon da düştü buraya.
Leon düştü, bu sefer de bunlar çıktı.
Oh my lord.
Oh my friend. Benim arkadaşım. Alperen? Alo, orada mısın?
Efendim.
Orada mısın?
Daha yeni kapattım, Yasin geldi de.
Tamam.
Ben buradan kapatıp açarım.
Aa, 8 biti inşa etti. Oo, Leon zengin oldu. Ay. Bitti mi video? Evet arkadaşlar, video bitti galiba. Daha fazla Brawl Stars videoları için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bitti bitti.
Videoyu bir kontrol edeyim, çalışıyor hala. Videomuz bu kadardı yani, diyecek bir şey yok. Alperen, sana da teşekkürler videoda bize katıldığın için. O zaman arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Bir şey değil.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.